Ve grafik düellosuyla devam ediyoruz. Mehmet Filoğlu, ekonomi müdürümüz Mehmet Filoğlu ile birlikte konut piyasasını değerlendirelim, değil mi?
Evet.
Uzun süredir bakıyorduk, bekliyorduk. Yüksek kredi maliyetleri diyorduk ama ipotekli satışlar fena gitmemiş sanki.
Yine fena gitmemiş. Ama ne kadar ipotekli o tartışma konusu. Yani, yani on milyonluk evin e, üç yüz beş yüz bin ipotekli alınca da ipotekli konut satışı olarak geçiyor.
Öyle mi? Hmm.
Ama hani ne kadarını alınabiliyor o daha şu an net değil.
Yani orası ilginç. Diğer taraftan ilk ellerdeki zayıflama, ilk el konutlarındaki zayıflama hikayesi biraz böyle sanki perspektifi e, yansıtıyor gibi duruyor.
Evet.
Bakalım tek tek kalem kalem inceleyelim.
Tabii.
Başlasın o zaman grafik düellomuz diyoruz efendim. Şimdi ilk olarak şöyle bir bakalım. Evet, genel olarak özellikle buradaki ana hikayede Ocak iki bin yirmi altı itibariyle konut satışları düşüşle başladı. Buradaki e, Türkiye'de konut satışları bir önceki yılın aynı ayına göre, Ocak ayına göre bakacak olursak genel olarak azaldı. E, buradaki ikinci el ve yabancılara yönelik satışlar düşerken e, ipotekli konutlarda bir artış var. Burası dikkat çekiyor. Hemen şöyle bir bakalım. Aylık bazda turuncuyla gösteriyoruz. Yıllık bazda ise yeşille gösteriyoruz. Yıllık bazdaki hikayede burada konut satışlarında aylık ve yıllık bazda yüzde iki virgül birlik bir azalışa işaret ederken aslında buradaki ana hikayede hep şunu gösteriyor bize. Ne anlama geliyor bu? Buradaki ana hikaye toplam satışlar kredili, yani ipotekli satışların artması önemli bir sinyal olurken diğer tarafta genel düşüşün sebepleri hem yüksek faiz ortamı hem alım gücündeki zayıflama ki enflasyon karşısında gelir artışlarının daha sınırlı kalması belki de burada peşin alımları azaltıyor. Bunun yanı sıra bekleme eğilimi, yani davranış, burada iktisadi bir davranış. Alıcılar şu düşüncedeler: faizler düşer mi, fiyatlar geri gelir miden daha çok faizler düşer mi etkili oluyor. Bu beklentiyle birlikte ise konut piyasasına daha temkinli girmeye devam ediyor Mehmet. Bunu söyleyebiliriz diye düşünüyorum.
Evet, gerçekten yani burada bu düşüşü görüyoruz. Aslında bu düşüşü daha önce görmeyi bekliyorduk.
Hı hı.
Yüksek faiz döneminde alternatif yatırım araçlarında bu kadar getirdiği dönemde hani orada, yani konut satışlarının bu kadar da iyi, iyi gitmesini aslında iki bin yirmi beşte sürpriz olan oydu. iki bin yirmi altıya biraz daha soğuyarak başlamış gibi gözüküyor. Bu burada yeni konutların payına bakıyoruz. Yeni konutların payı yani aslında birinci konut satışları verisi bu.
Hı hı.
Burada aslında Türkiye'nin ortalaması, yani satılan neredeyse her iki konuttan bir tanesi aslında yeni konut olurdu Türkiye'de geçmiş yıllara baktığımızda. Ancak iki bin yirmi yıllarından sonra, yani pandemi, yani iki bin on dokuzda başlıyor aslında bu süreç. iki bin on dokuz ve sonrası pandemide de sertleşen bir şekilde Türkiye'de yeni konut yatırımlarında ciddi şekilde azalış olmaya başladı. Bunda artık arsa bulmaktaki zorluklar da tabii ki önemli bir faktör. Ama onun dışında genel olarak Türkiye konut piyasasının büyük oranda ikinci ele kaydığını görüyoruz. Yani mevcut konutlar alıcılar ve satıcılar arasında el değiştiriyor. Burada yeni konut yatırımlarını da önemli ölçüde baskılayan bir veri bu. Ve bu yatırımların düşmesi de bütün Türkiye'de gayri, gayri, yani gayri safi yurt içi hasılada da aşağı yönlü bir baskı yaratıyor diyebiliriz. Çünkü inşaat yatırımları Türkiye, yani Türkiye ekonomisinde önemli bir payını oluşturuyor. Yaklaşık yüzde on on bir civarını inşaat yatırımları oluşturuyor ve bu yatırımların düşmesi de büyüme üzerinde negatif bir katkı yaratıyor diyebiliriz.
Peki şimdi konut satışlarında yeni konutların payı üçte biri geçmezken diğer tarafta yabancıya konut satışına bakalım. Yabancıya konut satışında yirmi nokta sekizlik bir azalış var. Şimdi ben bunu yıllara göre biraz aktarmak istiyorum. Çünkü burada hem e, Türkiye'nin döviz ihtiyacı olduğu dönemde e, vatandaşlık karşılığında konut alımı düzenlemesi. E, burada e, uluslararası arenada kıyasladığımız noktada farklı örnekler var. Hatta benim bir akademik çalışmam var bununla ilgili. A B D'de e, vatandaşlık yoluyla yatırımla Türkiye'deki vatandaşlık yolu yatırımın e, biraz ekonomik makro çerçeveye etkilerine e, baktığımda biraz Türkiye'de e, bu politikanın daha gözden geçirilmesi, daha makro çerçeveye dengeli bir etki yapması gerektiği sonucunu doğurmuştu benim çalışmam. Dolayısıyla bunun gibi benzer ülkelerde de ne gibi adımlar atılıyor onu da işlemiştim ama ekonometrik modelle işlediğimde biraz makro dengelerde bozulmayı beraberinde getiriyor bu uzun vadede. Peki nereden nereye geldi? Hemen bakalım. Şimdi iki bin yirmi ikiden iki bin yirmi üçe geçerkenki süreçte, hatta iki bin yirmi birden yirmi ikiye geçerkenki toplam satışlardaki pay çok ciddi oranda artmıştı efendim. yüzde sekizin üzerine çıkan bir pay vardı. Genel olarak ortalamaya bakacak olursak özellikle iki bin yirmi üç sonrasında konut piyasasının pahalanması, buradaki iki yüz elli bin doların dört yüz bin dolar karşılığına çıkarılması ya da şunu da söyleyebiliriz, vatandaşlığı aldıktan sonra belirli bir süre bekledikten sonra bu süreçte satım hikayesi ya da diğer ülkelerdeki avantajlı durum yüzde ikiye kadar düşürdü bizi iki bin yirmi dört yılında. Yani buradaki uygulanan sıkı duruş hikayesi yabancıları da aslında bir nebze o konut fiyatlarındaki yükseklikle beraber karşımıza getirmişti. Ardından bugün gelindiği noktada bir nokta iki seviyesinde oldu ve yıllık bazda ise yüzde yirmi virgül sekiz oranında bir azalış var. Bugün dönülen göç politikasının da bunun etkisi var.
Buradaki yüzde yirmi nokta sekizlik azalış hikayesi sadece ekonomik değil, siyasi anlamda da atılan adımlarla da etkili olabilir Mehmet.
O, olabilir aynen. Aynı zamanda tabii ki değerli T L'nin etkisini de burada da görüyoruz. Artık Türkiye'de konutlar dolar bazında pahalı gel- geliyor insanlara, yatırımcılara, uluslararası yatırımcılara.
Pahalı.
Türklere de pahalı geliyor aslında. Bunu başka verilerden de teyit ediyoruz. Merkez Bankası ödemeler dengesi verisinde Türklerin yurt dışındaki gayrimenkul yatırımlarının tutarını da gösteriyor bize. Geçen sene iki virgül altı milyar dolarlık bir Türklerin yurt dışı gayrimenkul yatırımı oldu ki bu rekor bir seviye.
Hmm.
Bundan birkaç sene önceye gittiğimizde yıllık üç yüz dört yüz milyon dolarların üzerine çıkmayan bir yurt dışı konut yatırımı vardı. Son iki üç yıl içerisinde aslında bu T L'nin reel olarak değerlenmeye başladığı zamana karşılık geliyor bu. Bu dönemde Türkiye, Türklerin yurt dışı gayrimenkul yatırımlarının çok aşırı hızlı bir şekilde arttığını ve bu artışın hani iki bin yirmi beş yılı boyunca da devam ettiğini görüyoruz. Yani aslında birbirini tamamlayan iki veri oluyor bu. Hani hem yabancılar Türkiye'den konut almıyorlar dolar bazında pahalı diye, hem de Türkler de Türkiye'den almıyor, yurt dışından almaya alıyorlar ama yani yurt dışından da almaya ekstra yönelmiş oluyorlar.
Hı hı. Almıyor. Çünkü dolar bazında ciddi bir e, ücretten bahsediyoruz, fiyattan bahsediyoruz, konut fiyatlarından.
Aynen, aynen.
Çok ciddi.
Aynen. Ya Türkiye'nin ortalaması aslında hani yüz elli bin dolarlık, hani çok yani giriş seviyesi evlerden bahsediyorum. yüz elli bin dolarlarken, dolarlardayken iki yüz bin dolarların üzerine çıkınca aslında bu yatırımcı iştahını ciddi şekilde baskılıyor diyebiliriz yani.
Doğru, doğru.
Bu da ipotekli konut satışlarının aslında toplam satışlardaki payı. Bu e, Türkiye konut piyasasını önemli ölçüde yani yansıtan bir veri. Burada ortalamasını, yani ortalama üç evden biri Türkiye'de uzun vadeli baktığımızda ipotekli olarak satılıyor. Yani banka kredisiyle satılıyor. Bu iki bin on dokuzda orada Türkiye'de Türkiye konut piyasası ciddi şekilde kur krizi yaşanmıştı. Finansal koşullar aşırı şekilde sıkılaşmıştı ve pandemiye girerken neredeyse tarihi düşük seviyelerine gelmişti o dönem için. İpotekli konut satışları yüzde on ikiye kadar inmişti. Ancak o dönemde pandemi döneminde hatırlar, hatırlayalım ciddi konut kredisi kampanyaları yapılmıştı. sıfır virgül altmış dokuz aylık faizle konut kredileri verilmişti ve bir anda yüzde on ikiden yüzde kırkların üzerine çıkan bir ipotekli konut satış oranını görmüştük. O dönem gerçekten de çok ciddi, yani çok sayıda kişi banka kredisiyle ev alma imkanına sahip olmuştu. Ancak ondan sonra bu daha sonra normalleşti, otuzlara indi. Ama iki bin yirmi üç yirmi dörtten sonra normalleşmenin de altında çok aşağı seviyelere geldi. iki bin yirmi dördün sonlarında bu oran yüzde sekize kadar, sekiz virgül ikiye kadar inmişti. Ancak son dönemde, son bir yıl içerisinde, yani iki bin yirmi dördün sonlarından ve iki bin yirmi beşin genelinde bu oranın arttığını, yüzde on dört virgül üçe çıktığını görüyoruz. Ama burada şöyle bir soru işareti var tabii ki. Evet, her yüz konuttan on dördü ipotekle alınıyor, yani banka kredisiyle alınıyor. Ancak o konut değerinin içerisinde kullanılan kredinin payı ne kadar diye baktığımızda bunun elimizde net bir verisi yok. Ancak bize söylenen hem konut sektöründen hem bankacılık sektöründen aldığımız bilgiler çok daha düşük oranlarda kredi çekildiğine, çekildiğini bize gösteriyor. Toplamda on milyonluk, on beş milyonluk ya da daha yüksek evlerde yani bir iki milyonluk, hatta bir milyonda daha altında konut kredisi kullanıldığını görüyoruz ki bu da aslında büyük oranda o konutların peşin alındığını bize gösteriyor.
Yani talep tamamen bitmemiş, Tamamen canlı da değil, kontrollü ve baskılı bir şekilde devam ediyor diyebiliriz özet olarak.
Evet diyebiliriz.
Peki efendim, evet, Mehmet Filoğlu ile birlikte aktarmış olduk. Bu arada gün içi düşüşler yüzde üçü aştı bankacılık endeksinde, önemli bir not. Programı noktalıyoruz. Hoşçakalın.